Selamlar, merhabalar sevgili yay burçları. Yeniden birlikteyiz. Umarım iyisinizdir. Bugün güneş yükselen ay burcu yay olanlar için Mart ayına özel bir kurşun bakımı yorumlayacağım. Şimdiden her birinize güzel bir ay diliyorum. Aklınızda birileri, bazı güzellikler varsa onları da niyetlerinize dahil etmeyi unutmayın. Bu bakım, bu videoyu izleyen, abone olan herkese şifa olsun diyorum. Güzel bir ay olsun. Yay burçlarının niyetine. Evet sevgili yay burçları. Bakalım. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Şöyle alt kısmını da. Şimdi hepimizin tabii ki dikkatini çeken bir yer var. Şu ikili konuşma. Yani şurayı elledikçe bir şeyler dökülüyor. Şimdi sormak istiyorum. Bu karşınızda ister istemez bir samimiyet de var ama uzakta duruyorsunuz. Yani eşinizdir. Tabii ki bir samimiyet var ister istemez. Ama uzak duruyorsunuz. Ailem anamdır, babamdır, kardeşimdir, çocuğumdur. Ama bir şeyler var, kızıyorum. O yüzden biraz mesafe iyidir. İşte arkadaş olur, birisi olur. Ex partner belki. Yani zamanında evet gelen bir samimiyet var. Fakat o uzaklığında hissedildiği bir insan. Hani bir şey olsa çağırsa giderim ama görüşmüyorum çok da. Hani eskisi kadar canla başla görüşmüyorum dediğiniz birisi. Şimdi bu kadar büyük bir aralık var aslında aranızda. Yani siz biraz limoniyiz de deseniz aslında aranızdaki şey limonilik değil. Yani bir adım ötesi artık küslük, görüşmeme gibi bir şey. Hani görüşmese niye görüşmüyorsun demem. Konuşmasa aa niye konuşmuyorsun benimle demem diyeceğiniz bir kişi. Ve sevgili dostlar bu insanın aklında sürekli sürekli bakın bazı şeyler geçiyor. Böyle yapıyorum atıyor kendini. Böyle yapıyorum atıyor kendini. Yani sürekli olarak aslında bu aradaki mesafeyle alakalı ne yapması gerekiyor? Kapatmalı mı, açmalı mı, ne olsun bilemiyor. Neredeyse küslük olacak yani birbirimizi unutacağız artık diyebileceğiniz bu şekildeki insanla biraz aranız daha iyi olmaya başlayabilir. Bakın bu iş hayatınızdan işte en çok nerede zaman geçiriyorsanız, hangi kurumlarda, yerlerde oradan birisi bile olabilir. Çünkü bu insanın ben biraz açıkçası artık üzüldüğünü, yani ne gerek var bu kadar uzatmaya, uzatmayalım. Ben hatalıysam özür dilerim, sen hatalıysan da tamam önemli değil.
Dilersin özrünü ya da dilemezsin. Yani barışalım, bunu uzatmaya ne gerek var? Şeklinde bir düşünce var aslında. Çünkü arkasında o kadar yoğun bir görüntü var ki yani devam ettirmek istemiyor. Belki koşup gelip sarılmak istiyor. Hadi tamam gel barışalım, gel bir kahve içelim, bir şey yapalım demek istiyor. Size belki anlatmak istediği konular o kadar birikmiş ki sizinle paylaşmak istedikleri, belki ailece küs olduğunuz birileri var. Aslında sizinle böyle konuşmak, sizin tepkiniz nedir acaba? Güler misiniz, ağlar mısınız, kahkaha atar mısınız? Bir şeyleri paylaşmak istiyorlar sizinle. Muhtemelen çok iyi bir dinleyici olduğunuz için ya da dertli var. Derdini hani beni çözse çözse bir yay burcu çözebilir. Sizinle konuşmak istiyor fakat yani geri alacağı tepkiden biraz korktuğu için kendisini anlatamıyor sevgili arkadaşlar. Ama bakın burada birisi daha var, görüyorsunuz ki çok küçük. Demek ki ara eleman. Böyle hadi bizi barıştırsın. İki kardeşiz biz, ablamla, abimle, kardeşimle. Ben aslında konuşmak istiyorum ama yani yanaşamıyoruz. Hani annem, babam, diğer kardeşimiz bir şey yapsın da biz barışalım. Hani hepimizi bir konu etrafında toplasın. Yani böyle bir aslında bakarsanız aracı bir insan, aracı bir durum. Yani bir şey olsun da birleşelim. İşte çocuğum doğdu. Gelin yani hani çocuk doğdu, küslük olmasın. Bayram işte şu oldu, bu oldu değil mi? 11 Mart ona keza hadi gelin yemeğe alayım sizi gibi bir olay olması kuvvetle muhtemel sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir devam ettiğimde onun haricindeki yerlere baktığımda neredeyse dümdüz, yani hani bayağı düz görünüyor. Bu aynı zamanda şurası çok önemli iki tane olayın olmasıdır. Çünkü dümdüz bir yerde iki tane çubuk. Dikkatinizi neresi çeker? Önce şu iki tepe dikkatinizi çeker. Demek ki önemli, dikkat çekici olaylar olabilir. Bu illaki planlanmış bir şeyin olmasına gerek yok. Ama sizin bir konuda başarılı olmanız, ailenizdeki bir kişinin başarılı olması, yani o camiada, o iş yerinde, o okulda, orada, aile içerisinde vay ne kadar güzel, harika, süper, işte bayıldım, tebrik ederim, takdir ederim seni gibi olayların olması. Bakın bir dikkat çekme olayı var. Dümdüz böyle bir duruş değil, işte sarılmalar, işte heyecan içerikli şeyler olabilir. Böyle önemli bir şey var. Belki bu önemli şeyden bir tanesi sınavınız, bir tanesi mahkemeniz, bir tanesi evleniyorsunuz, bir tanesi söz, nişan, işte doğum, başka bir şey, bir iş başlangıcı, bir fikir, şöyle mi yapsam acaba ya gibi önemli, bakın dikkat çekici, insanların da böyle biraz ailenizin özellikle mesela üzerine yoğunlaşacağı bazı şeyler olabilir. Bunu da ayrıca söylemek isterim. Yalnız burada bir dil var. Az önce böyle bir elime takıldı. Çekince altından biri çıktı. Şurada bakın bir dil yeri var. Bakın şurada.
Bakın şöyle bir dil. Görüyor musunuz? Bir dil var burada. Dil tamamen konuşmaktır. Ve burada bakın biraz iğneli birisi var. Birisinden bir kadın, kısa boylu bir kadın aslına bakarsanız minyon bir kadından bir şüpheniz var. Ve bu kadının elinde bir iğne olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bu kadının elinde iğne var. Benim işte işimi etkileyecek, bana düşük not verecek, işte bizim ailemizi kıskanıyor, işte eşimle aramı bozmaya çalışıyor. Bu işte kısa boylu olan kız, kısa boylu olan kadın, minyon tipli olan kadın, şöyle birisi, sanki büyü mü yapıyorlar, şöyle bir insan, böyle bir insan. Yani bu kişideki bir dikeni aslında fark edip, aslında içinize doğarak, öyle söyleyeyim, öngörerek böyle bir şey ortaya atıyorsunuz. Bu hemen ortaya çıkmayabilir. Çünkü arkadaşlar biraz daha hani yakın görünmüyor çünkü hemen düştü. Biraz daha Nisan-Mayıs aylarında kısa boylu bir kadının beni sevmiyor, ben farkındayım. O işte pozisyona kendini aldırmak için tanıdıklarını araya sokacak. Mesela bu insanın böyle bir hareket yapması size onun dikenli olduğunu anlatabilir. Yani elinde bir şeyler var. Bir şeyler söyleyebilir, bir şeyler yapabilir. Elindeki iğneyi kalkıp bize batırmaya ya da elindeki iğneyle benim tanıdıklarım var, kimse beni yerimden edemez, bu yerde benim diye bizi iğnesiyle korkutabilir. Bakın böyle bir insan var ama hemen ortaya çıkmıyor. Hani bunu söylememin sebebi hem burada çıktığı için hem de öngörülerinizin doğru olması demek. Eğer böyle birisiyle bir arkadaşlık, samimiyet vesaire kurarsa biraz uzak durun. Çünkü 2 gün önce arkadaşınız da bir anda ah, hiç heveslenme, orası benim deyip şok olabilirsiniz. Bunu burada söylemek istedim. Bir tane aslan burcu var. Sizden gerçekten büyük bir yardım bekliyor. Söylemiyor. Söyleyemediği için kafası şişmiş artık. Yani düşünmekten böyle beyni zonkluyor. O kadar canı sıkılmış, o kadar stresli olduğu bir konu var. Ama şey değil yani, ben gideyim yay burcu, güneş yükselen ay burcu, aslan olan kişi güneş yükselen ay burcu, yay olana gelip ya benim böyle bir derdim var, bana yardımcı olur musun, bana bir yol göster demiyor. Sizin onun tipinden, gözünden bakarak anlamanızı istiyor. Bir şeye kahkaha atma, bak eskisi kadar kahkaha atamadım, neden beni anlamadın gibi bir şeyle size gelebilir. Beni nasıl anlamazsın? İşte ben sana illa her derdimi söyleyecek miyim? Biraz kendin anla. Böyle bir tavır da olabilir. Farkında değil misin? Bak bugün yüzüm gülmedi. Olabilir. Bugün sıkılmışsındır. Bir şey olmuştur yani. İlla ki gözüne bakarak ben nasıl anlayayım? Bunu sizden <laughs> resmen bekliyor. Ama onun haricinde açık söylemek gerekirse yay burcu birisi gerçekten hani beni fark etsin, bir sıkıntım var, beni anlasın diye bekliyor. Yani siz ona senin sıkıntın var, ben sana yardım edeyim diye teklif etmenizi istiyor. Şey değil yani, ben aslan burcu olarak yay burcundan yardım istiyorum değil. Ben yay burcuyum, aslan burcu senin derdin var, ben anladım, sana yardım edeyim. Yani bunu bekliyor. Yardım etmek için bir de siz teklif etmenizi istiyor. <laughs> Böyle bir olayı var. Onun haricinde bazı boşluklar, boşlukların içerisinde daha derin boşluklar var. Yani bir sevgi eksikliği çekiyorsanız bu sadece sevgi eksikliği değil. Onun daha derininde başka eksiklikler var.
Başka şeylerin eksiklikleri de, arzuları da var. Onun haricinde biraz para eksikliği çekiyorum. Biraz para eksikliği çekmiyorsanız, biraz para sizi ancak düze çeker. Size daha derinlerde daha çok paralar lazım ki hani o istediğiniz zirve, o istediğiniz yüksekliğe ulaşabilin. Yani bir olay varsa daha derini var. İşte biraz üzülüyorum. Biraz üzülmüyorsunuz. Baya baya üzülüyorsunuz. Biraz sıkıldım. Biraz sıkılmamışsınız. Çok sıkılmışsınız yani. Baya baya sıkılıyorsunuz. Hani bir şeyin eksikliğini çektiğinizde bir şey yoksa hani işte demeyin. Yoksa yok, hiç yok, hiç mi yok, hiç yok yani. Buralarda biraz daha iyimser olmaya çalıştığınızı söyleyebilirim ama yoksa bir insana yok deyin. Çünkü karşınızdaki insan üzülüyor musun dediğinde işte ya bir şey olmaz tamam ehse geçer der ve sizi bu sefer umursamaz. Bu konumu istiyor musun? Bak ben buraya seni düşünüyorum. Ben bu evi senin üstüne yapmak istiyorum. Ne düşünüyorsun diye sorduğunda ay ne yapayım ne bileyim bilmem ki diye böyle ellerinize ovuşturmayın. Bilmiyorum, etmiyorum, ne bileyim ben, benden hoşlanmıyor bilmiyorum. Eh meh demeyin. Neyse onu söyleyin. Biraz hatta üstüne su katarak <laughs> biraz üstüne yani kata kata söyleseniz daha iyi olur. Çünkü karşınızdaki insanlar eh dediğinizde bu dönemde eh madem öyle tamam neyse kalsın. Daha çok istekli varsa, bu pozisyonu daha çok isteyen, daha çok hak eden, işte bu evi ben hani senin üstüne yapmak istiyordum, kadınsın, adamsın, erkeksin, şusun, busun, senin üstüne yapmak istiyordum. Ama sen eh diyorsun, demek ki istemiyorsun. Tamam ben diğer kardeşlerin üzerine bir yapayım bu evi gibi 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 bazı konuşmalar olabilir. O yüzden biri size bir şey söylediğinde istiyor musun, tamam mı dediğinde evet tamam istiyorum, hak ediyorum dediğinizde ne kadar o iş için, o insan için ne kadar hevesli, heyecanlı olduğunuzu göstermeniz, hak ettiğinizi göstermeniz daha önemli. Çünkü burada boşluğun boşluğu var. Sizden karşınızdaki insanlar boşluğun boşluğunu doldurmanızı isteyebilir. Bu dönemde iş olsun, başka şeyler olsun, partner olsun, aile içi olsun, sağlık alanında dahi olsa işte ben C vitamini eksikliğim var. Ne yapayım? Biraz yerim limon, biraz yemeyin. Gidin bir de dışarıdan takviye alırsanız takviye de alın. Onu da yapın. Bakın bol bol istiyor, farkında mısınız? Her şeyi sizden çok çok isteyen, çok da bir şeylere niyetinizi, yeteneğinizi, herkes bilgisayar biliyor artık. Sizin daha çok şey bilmeniz gerekiyor. Mesela daha çok çok bilmeniz gerekiyor. Buralara odaklanın. Herkes için söylüyorum. Böyle bir görüntü var. Eğitim için de aynısı. Herkes 2 ile 2'yi toplayabilir. Önemli olan bilmem kaç binle bilmem kaç bini çarpabilmek. Sizden bu isteniyor. Benden değil. Ben <laughs> yay burcu değilim. Yay burcu sizsiniz. Sizden isteniyor. Şimdi burada arkadaşlar bir adımınız var. Yalnız adımınızın yanında bir tane de pençe var. Yani kalkıp da bir aslan pençesi gibi değil, biraz daha bir kuş pençesi gibi. Bu birazcık haber demektir. Devletle ilgili haberler, aşk haberleri, barış, kavuşma haberleri, özgürlük haberleri sizi ne özgürleştirir? Para, iş, aşk, evlilik, şu, bu, Eğitim, kariyer, ne sizi özgürleştiriyorsa bununla ilgili bir konu olabilir. Ve dediğim gibi bir kuş pençesi gibi göründüğü için bir avlanma mevsimi. Bakın diyorum ya, çok istediğinizi, bütün yeteneklerinizi ortaya koymanız gereken bir dönemdesiniz. Hani ben biraz bir şeyler söyleyeyim sonra pıtı pıtı kenara çekileyim. Kenara çekileceğiniz bir dönem değil. Belki mal paylaşılacak, bir şey olacak, bir şey satılacak. İşte bana tam küsuratı sizin olsun. Niye olsun? Kendinize alın bir şeyleri. Yani bu kadar vermeyin yani. Biraz istemeyi adet edinin. <laughs> Onu söyleyeyim. Devam ettiğimde arkadaşlar dediğim gibi büyük bir adımınız var. Adımınızın yanında da o söylediğim kuş pençesi konularını zaten az önce zikrettim. Şimdi bu konularda iyi bir adım var. İstenilen bir adım. Zaten atılması gerekiyormuş, birazcık geç kalınmış. Burada ancak bir haber geldikten sonra ancak işlerinizi yürütebilme durum var. İşlerim yürüyor mu? Yürüyor. Çok şükürler olsun. Ve sizin bakın hayatınızda benim en önem verdiğim kısım olan bel kemiği kısmı. Her burçta çıkmıyor. Yani 12 burcun bazen 4 tanesinde 7 tanesinde falan çıkıyor. Yani 12'nin 12'sinde çıkmıyor maalesef ki. Şimdi bakın burada bir bel kemiği oluşmaya başlıyor. Bu bel kemiği demek aile oluşturursunuz, yuva oluşturursunuz, çocuk olur, onların gelişimi olur. Ailede bir eksiklik varsa eksikliklerin tamamlandığı bir dönemdir. Fazlalıklar varsa bu fazlalıklar çıkar. O bele yük yapan bir şeyler varsa, belinizi böyle büken bir şeyler varsa onlar gider. Bakın tamamen sağlıklı bir bel kemiği, bir omurga oluşmaya başlar. Yani biz eğilmiyoruz. Biz her zaman dik bir duruş sergiliyoruz. Kimse bizim ailemizi yıkamaz. Kimse benim işimi yıkamaz. Ben buraya işte imzalar, sözleşmeler, kontratım var benim. Beni kimse çıkaramaz. Bu ev benim, kimse beni buradan atamaz. Benim hissem var, hakkım var. Bakın ne diyorum? Hep bir hak alma olayı var farkındaysanız. Demek ki birileri sizin hakkınıza, sizin olan bir şeylere biraz göz dikme niyetinde. Onu da ayrıca söyleyeyim. Şimdi şu alt kısma baktığımda iki tane göz varmış arkadaşlar. Bu gözler pıtır pıtır patlamış. Bu bir. İkincisi küçük küçük niyetler, dilekler var. Yani küçük olanlar evet hani yapılmayacak şeyler değil. Bazıları sizin elinizde. Yani ben örgüye başlayacağım. Gidersiniz tuhafiyeden alırsınız. Tık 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 başlarsınız. Bu kalkıp da yurt dışına gideceğim, hemen önce para biriktirmeliyim, sonra işte vizemi ayarlamalıyım, bilmem ne yapmalıyım. Yani böyle bir hazırlık sürecine çok büyük gerek yok. Açarsınız YouTube'u, izlersiniz, biliyorsanız yaparsınız, bilene sorarsınız, başlarsınız. Hani çok büyük şeyler değil. Böyle küçük tatlı ufak tefek şeylere bir başlangıç olaylarınız olabilir. Küçük aşklar bu dönemde bir başlayabilir. Küçük küslükler bu dönemde bir yakınlaşma olayı. Küslükler dediğim gibi bitebilir. Zaten orada bir kuşun o tırnağından bahsetmiştik ya, pençe gibi görünüyor diye. İşte o kısımda da yine bir barış kavuşma olayları gündeminizde görünüyor. Ha bazı şeyler evet zorlayabilir. Birileri 2 dakikada yaparken siz 5 dakikada yaparsınız. Ama yapacaksanız yaparsınız. Özellikle bu şekilde dediğim küçük ufak tefek şeyler Mart ayında hani çok da uzamıyor. Bakın bir küslük bile varsa bir barışma olabilir dedik. Bazı şeyler birleştirici olabilir bu ay içerisinde. Böyle bir olayınız görünüyor. Bir de küçük bir telefon var ve sizi çok sık arıyor.
Yani bu görüşmediğiniz bir akrabanız kalkar sizi arar. Sabah arar, ne yapıyorsun, ne diyorsun? Akşam arar, yarın gelelim mi? Sabah aradığında söyle, yok akşam aradım söyledim. Ertesi gün arar, bak bugün geliyoruz biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. İşte akşamüstü olur. Biz geldik kapıdayız. Bakın sizi tam 4 defa arıyor. Belki 5 defa arayacak. İşte bir şey istiyor musunuz diye ayrıca arar. Hani böyle defalarca arama olayı var. Bu arada çok bir şey düşmedi yani. Aşırı derecede kopup giden şeyler yok. Şurada bir duyum almayla beraber böyle mühürlü bir şeyler açılabilir. Yani sadece size özel gelen kağıtlar, sadece işte sizin kendi şifreniz, kendi maillerinizle hani açılabilecek, size gelen, bakın sizin telefonunuza gelen SMS'le giriş yapılabilecek alanlar, sizin orada olmanızın şart olduğu işler, ister noter deyin, ister başka bir şey deyin, sizin vekaletinizle hani belki olabilecek şeyler var. Buralarda da evet bir hani açılma, rahatlama olaylarınız da görünüyor. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.